Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rojhat Gür. Bugün sizlerle birlikte 5 dakikada en çok 5 dakikada intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle her zamanki gibi altta verdiğim linke tıklayın. 5 saniye bekleyin. Oğlum mikrofona çok yakın. Heh. Linke git deyin. Şu altta bir kaçak site açılıyor. Onu kapatın. Ben de açılıyor size, hemen şurada şöyle bir site açabilir ama reklamlı. Eğer linke git dedikten sonra sayfamıza geliyoruz. Burası bizim yurdumuz, evimiz. Buradan istediğiniz bir tanesini seçin. Ben more diyeyim, daha fazla seçiyor. Mesela bu. Open Clicker diyorum. Ve açılan sayfa şunu kapatmaya da gerek yok. Ben kapattım ama. Burada loading diyor. Bilgisayarın hızına bağlı. Bu direkt bilgisayarın hızıysa direkt bu loading yazısını bile görmeyebilirsiniz. Şuradaki göze tıklayacaksınız. İlk önce göze tıklamazsanız hiçbir şey görmezsiniz. Bas göze. Şimdi şu üçgene bas.
How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Gördüğünüz gibi böyle bir intro. Şimdi ben bu introyu seçtim. Buraya nasıl ismimi yazacağım? Çok kolay. Şuradaki kareye gelin, küpe gelin. 3 boyutlu kareye gelin. Şurada text diyor. Miri Vent yazıyor. Şu üstteki tenke'de bir ismimizi yazalım. Şöyle Rojhat yazalım bir. Sonra şunu kopyalayayım ben. Uğraşmaya gerek yok. Şurayı siliyoruz. İsmini yazıyor. Enter'a basmayı unutmayın. Enter'a basmanız olmaz. Şuraya yapıştırın. Enter'a basmayı unutmayın. Şurada yazı tipini istediğiniz gibi bir şey ayarlayabilirsiniz. Ben bu sefer değiştireyim. Of. Şunu değiştireyim. İkisini aynı yapmanız lazım ama. Hangisiydi lan? Şuydu galiba. Of. Şurada da ışığı, bunlar ellemeyin ya. Bunlar gereksiz. Yani ayarlarsınız, bozarsınız. Sonra en başına yine uğraşırsınız. Şimdi yaptıktan sonra şu üçgene basacağız. Ve hop, bir şeyi fark ettim. Şöyle tıklamışım. Arkada 3 çizgi çıktı. Şöyle al başa. Şöyle başlıyoruz.
How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Telifini de yerim lan. Şarkı güzelmiş ama telif gelecek büyük ihtimal. Gelmeyebilir. Şurası sessiz ise, yani başka bir şarkı çalıyorsa telifsiz, telif gelmemiş demektir. Şuradan nasıl indireceğinizi göstereyim. Şurada en üstte project basit, en altta iniyorsunuz. Şurada download diyor. Bir de indirme ikonunu görüyorsunuz. Şuradan MVP ya da M yazıyor. MKV'yi indirin. Burayı ellemeyin. Şurada Blanchet yazıyordur. Şurada Start Video Record'una basarsanız olur. Öncelikle ben şuraya Rojhat değil de eğer I harfi ya da Ü harfi kullanırsanız şöyle bir soru işareti göreceksiniz. Aynen. Şuradaki soru işaretini kaldırmak için sesli harf kullanmayın. Ya sesli harf diyorum da neydi ya şu üzerine i ya da ü öyle bir harfler kullanmayın. Aynen böyle iyi. Şuna bir değiştirmek isterim ya. Şöyle bir değiştirelim. Yok. Bu nasılmış? Hangisi lan, bu muydu? Yok. Her neyse anasını ya, ne uğraştık. Boş arkadaşlar, ben şunu yap gitsin. Üsttekini de şunu yap gitsin. Heh. Şimdi buraya indirme ikonuna bastınız. Buradan videoyu indir dediniz. Bakalım videoda mıyız? Videodayız. 5 dakika olmuş. Şöyle birazcık bekleyeceksiniz tabii ki de. 47 minutes diyor. Yani 20 dakika. O minutes dakika demek. 18 dakikaya indi. 17, 16 öyle iner bu 3, 5, 6 dakikaya iner. Ben de beklemeyin diye tabii ki de videoyu keseceğim. Yani mal gibi beklemeyeceksiniz herhalde. Evet arkadaşlar, şu tam videoyu devam ettirecektim ki EBA canlı ders olduğunu öğrendim. EBA canlı derse girdim. Şu anda devam ediyorum. Burada download diyor video. Size hiçbir şey görükmeyecek zaten. Zaten direkt devam edeceğim buradan. Şuradan bekliyorsunuz, bir dakika iniyor. Yani inşallah telif yemem. Çünkü daha önce belki şöyle göstereyim size. Şöyle durdurayım şimdi, öteki videoları gör, bana telif at. Bakın arkadaşlar, şu videomun şurasında telif gelmiş.
Şu baştaki ya. Olabilir mi böyle bir şey ya? Ya introdan telif yemezsin. Ama siz bu introyu tabi kullanın. Çünkü yani telifsiz introlar var. Bir de telif yeseniz yani şarkıyı değiştirirsiniz. Yine de hani güzel durur bu ya. Bence ekleyin videoların başına. Elbet bir telifsiz bulursunuz. Sürekli onu koyarsınız. Bakalım. Neden oynamıyor? Şu video devam ediyor değil mi? Aynen. Açıyorum videoyu. Kısa küçültüyorum.
How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar intro şöyleydi. Şunu al istersen her şeyi kullan. Bir sonrakinde şu an video durdurup öteki videoya geçeceğim. Video editleme programı nasıl indirilir onu göstereceğim size. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Şuradaki çıkan videolara da tıklayın ha.